Binlerce emeklinin merak ettiği, Temmuz ayı zammı ile ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin açıklamalarda bulundu. Emekliye zam gelecek mi? Ne kadar olacak? Emekli maaşı artacak mı? Gibi soruların cevapları belli oldu. Bayram ikramiyesinin yatacağı tarihi açıklayan Bakan Bilgin, Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte çalışmaya ilişkin nasıl bir yol haritası izleneceğini belirleyeceğiz açıklamasında bulundu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, binlerce emeklinin merakla beklediği haberi verdi. Bakan Bilgin, Haziran ayı enflasyonunun 3 Temmuz'da açıklanmasının ardından durumun gözden geçirileceğini kaydetti, yol haritası belirleneceğini vurguladı. Bakan Bilgin, hükümetimiz, çalışanlarımızı, emeklilerimizi enflasyonun tahribatından koruyacak çalışmalar yürütüyor. Gerçekleştireceğimiz düzenlemelerle dar gelirlilerin alım gücünü iyileştireceğiz. Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte çalışmaya ilişkin nasıl bir yol haritası izleneceğini belirleyeceğiz ifadelerine yer verdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.